Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz, hoş geldiniz. Bugün gerçekten benim de çok istediğim ve yorumlarda ne zamandır çok yazılan bir şey yapacağım. Biber dolması yiyeceğim. Hem de otuz tane. Ya bana hep otuz tane yazıyordu. Ben de o yüzden otuz denemek istedim yani. Daha elli falan demek istemedim, belki bitiremem diye. Çünkü pirinç biliyorsunuz ki. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bu arada yedi gün yedi video challenge nasıl gidiyor? Yani bana bunu yorumlarda yazın. Yapmamı ve çekmemi istediğiniz bir içerik varsa bunu da yazın arkadaşlar. Çünkü ya tıkanmış durumdayım yani ne çeksem diye. Çünkü ben hep soruyorum biliyorsunuz size. Güzel yani siz de izlemekten keyif aldığınız bir şey olsun. Geçen babam aradı beni, öyle dedi. Ya Ceren bu aralar izlenmelerin düşmüş gibi, sanırım herkes karantinada kilo aldığı için seni izlemek istemiyor. Başka şeyler mi çeksen dedi. Hmm. Sarımsaklı yoğurt. Sarımsaklı. O zaman başlıyorum. Hmm. Biber dolmasını da çok severim. Hmm. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Çünkü muhtemelen alta yazılacak. Biz, yani annem hiç bizi öyle alıştırmadı. Hiç etli yapmadı bize biber dolmasını ya da sarmayı. O yüzden biz hep zeytinyağlı yiyoruz. Böyle bu şekilde yiyoruz işte. İçine böyle fıstık koymaz, işte kuş üzümü koymaz. Ne bileyim ben işte kıyma koymaz. Biz böyle pirinç işte ve soslu pirinç. Maydanoz, soğan falan koyuyor içine. Hatta ben bir arkadaşımın evinde kıymalı biber dolması yediğimde aşırı şaşırmışım. Dedim ki siz böyle mi yapıyorsunuz?
Hmm. Ya bir de annem bunları dün akşamdan yaptı. Ve o kadar canım istedi ki. Saat de dört yirmi. Ben bu saate kadar bayağı iyi direndim. Şimdi doyduğum noktayı söylüyorum. Tam bu nokta arkadaşlar. Artık böyle yani gerçek güzel doydum. Ta kaç tane dolmamız kalmış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi. on yedi dolma kalmış yani. on üç tane dolmayla tam doyuyormuşum arkadaşlar.
Ya bir de ben bir yorum okudum. Kötü yorumları kaldırıyor musun falan gibi. Kötü yorumları kesinlikle kaldırmıyorum arkadaşlar. Ama bazıları çok kreatif ve aklımın hayalimin duracağı şekilde hakaret ediyorlar. Tabii onlar da zaten spam olarak bildirilen yorumlara düşüyor. Yani hiç yayınlanmadığı için ben kaldırmış olmuyorum. Ama böyle yani ne gerek var, anladınız mı? Yani benim annemden mesela ne istiyorsun? Ne yapmış olabilir yani, anladın mı? Hadi ben kötü bir insanım. Beni koydun bir kenara. Yani annemden, ablamdan. Yani neden bu kadar kreatif düşünüyorsunuz arkadaşlar? Başka şeyler için düşünün. Bir de benim çok düzenli haterlarım var. Bunları takip ediyorum arkadaşlar. Yani kanalı takip etmiyor değilim kesinlikle Ali yok diye. Kesinlikle her videomun altına <clears throat> aynı nefret bildirir derecesinde böyle yazıyor, tamam mı? Yazıyorlar. iki üç kişi bunlar. Diyorum ki hmm, gelmişken iki gözümün çiçeği. <laughs> Yani artık ne yapayım, alıştım yani. Ayrıca benim için bu önemli olduğu kadar bu da önemli yani. Demek ki diyorum bu videoda bir şey var ki beğenmemişler. Bilmiyorum. Bana çok ters. Böyle şeyler demeyin arkadaşlar. Ya ne bileyim, iğrenç de, hayvan de, ayı da, hadi bunlara alıştım, tamam mı? Ama böyle yani <laughs> yani siz yıpranırsınız, anladın mı? Ben yıpranmam. İçinde o kadar öfke olan insanlar bence çabuk yıpranıyor ve çabuk yaşlanıyor.
Ay pirinçler anında şişmeye başladı. Yemin ederim anında şişmeye başladı herhalde. Biraz yer açayım. Oldukça şiştim. Arkadaşlar zorluk puanı on üzerinden dokuz veriyorum. Pirinç midemi sarkıtmış olabilir. Bayağı bir yani evet. Hı, evet. Onun dışında dolma çok güzeldi. Anneciğim ellerine sağlık canım benim. O minnoş ellerinle bana bu dolmayı yaptığın için teşekkür ederim size de. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Çünkü her video söylediğim gibi beğeni sayımız benim için çok önemli. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.